Bu herif doğduğunda ben çok sevinmiştim. Ulan kardeşim var artık. İçim kıpır kıpır. Bilmiyordum ki benim bütün yaşam enerjimi sömürecek, maddi manevi zarar verecek. Evet, kardeşim. Kimi kardeşlerin araları iyidir, su sızmaz. Kimilerinin araları kötüdür, birbirini hiç sevmez. Ama bu çocuk beni arada derede bırakıyor. Bazen öyle şeyler yapıyor ki nefret ediyorum. Bazen de öyle sevecen yaklaşıyor ki kıyamıyorum. Dengemi bozdu yeminle. Bu çocuğun bana itlik yapmak için doğduğunu ilk kucağıma alışımda anlamıştım. Ama yaptığı en büyük itlik bu değildi. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin sekiz ya da iki bin dokuz senesinde babam bize bilgisayar aldı. O dönemler çoğu evde bilgisayar yoktu. Aşırı lüks bir şeydi. Ve orta durumlu ailenin bilgisayar alması bile mucizeydi. Eve ilk geldiği zamanı dün gibi hatırlıyorum. Koca bir poşetin içinde kasa, monitör, hoparlör, mouse, klavye vardı. Öncesinde sadece internet kafede oyun oynardım. O da çok sarmazdı çünkü bana ait değildi. Neyse, bilgisayarın kurulumunu yapması için babam arkadaşını çağırdı, adam geldi, işini halletti gitti. Heyecandan yerimizde duramıyorduk. Büyük kuzenim hediye olarak G T A Vice City C D'si hediye etti. O bilgisayarda oynadığım ilk oyun da oydu. Ama konumuz bu değil. Konumuz kardeşim bundan sonra sahip olacağım yedi bilgisayarı nasıl bozdu? İşte bunu anlatacağım. Bu herif ilk bilgisayarımızdan tutun son bilgisayarımıza kadar hepsini itinayla bozdu. İstemeden zarar verdi, orası ayrı ama tek zararı o değildi tabi. Sabah ekmek almaya gitmez ki normali kardeşlerin ekmek almaya gitmesidir. Ama bizimki hiç gitmedi. Devamlı evde kaos çıkarır, bilgisayar tablet kavgası yapar, ispiyonlar. Tabi bunlar kötü tarafları, iyi tarafları da var ama saymayacağım. Bana ne? Konumuza dönelim. Bilgisayarımıza ilk virüsü sokan da kardeşimdi. Hani şu meşhur Truva atı virüsü. Bunun sonucunda bilgisayarımıza format atmak zorunda kalmıştık. Ben ağlamıştım. Ardından sorunsuz bir hafta daha kullandık. Bir sabah ben salonda televizyon izlerken sessiz sedasız geldi yanıma oturdu. Tabii ben de kıllandım. Dedim kesin bu bir halt yedi. Çünkü normalde yanıma bağıra bağıra gelir, saldırır, en kötü oyuncak fırlatır. Dedim bu işte bir terslik var. İçime kurt düştü. Koştura koştura bilgisayarın yanına gittim. Baktım ulan ekran yok. Kasa çalışıyor. Mouse'u hareket ettiriyorum. Klavyeyi basıyorum yok. Bir şeyler yapmış belli. Gittim hemen sordum. Zırıl zırıl ağlamaya başladı. Bilgisayarın içini kurcalamayı çok seviyordu. Parçaları anlamak, öğrenmek. Bu güzel bir şey ama diğer yandan da pahalı bir şey be kardeşim.
Canın sağ olsun diyemiyorum, canına okuyasım geliyor. Aradan üç kasa bir laptop geçti. Hepsini itinayla farklı sebeplerle bozdu. Ve üstüne kendini tecrübe kazandım diye savundu. Ulan bunu ben desem babam kellemi alırdı. Buna bir şey demiyorlar. Ama hiçbirine son iki bilgisayarım dışında o kadar sinirlenmedim. Çünkü bu bilgisayarları baba parasıyla değil, kendi paramla almıştım. altı aylık YouTube kazancımı biriktirip bir bilgisayar topladım. Kardeşim de dedi ki, abi biliyorsun ben edineceğim tecrübeyi edindim. Bırak bilgisayar parçalarını ben birleştireyim. Tamam dedim çünkü güvendim. Bilgisayarcı da bilgisayarı toplamak için iki yüz elli T L istiyordu. Bana da kardeşimin toplaması mantıklı geldi. Sonuçta beş bilgisayarı boza boza bir şeyler öğrenmiştir diye düşündüm. Öğrenmemiş. Bilgisayar parçalarını toplarken anakarta kısa devre yaptırmış. bin yedi yüz T L masraf çıkardı başıma. Bitti mi? Bitmedi. Yine çalıştım, çabaladım, deli gibi para biriktirdim, yemedim, içmedim. altı ayın sonunda bir bilgisayar daha aldım. Sonunda ne oldu? Ya illaki tahmin edebiliyorsunuzdur. Onu da bozdu. Ulan onu da bozdu. Yine toplamışım bilgisayar parçalarını. Geldi yanıma, dedi bu sefer gerçekten hata yapmam. Çünkü dersimi aldım. Sonuç, bir anakart daha pert oldu. Dünyanın masrafını yaptım ve bir anakart daha aldım. Hayır hayır. Bu sefer bilgisayarcıya götürdüm. Keşke ilkinde kardeşimi dinlemeyip bilgisayarcıya götürseydim. iki yüz elli lira vermek istemedim, dört binlik oldum. Bu hikayeden çıkarılacak sonuç ne mi? Kardeşinize güvenmeyin, cimrilik yapmayın ve işi uzmanına bırakın. Bu videonun da burada sonuna geldik. Beni desteklemek için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda ekipman desteğinde bulunmak için kanalıma üye olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.